Başta tabii ki derbi, maç, o bu her şey gelip geçici. Bir tane kardeşimizin hayatı söz konusu. E, kaybettik. Ona çok üzgünüz. Keşke bunlar yaşanmasaydı. Kardeşimiz şu an bizle beraber olsaydı, hayatta olsaydı. Ailesine sabır diliyorum. E, elimizden gelen her şeyi de yapmaya hazırız biz Fenerbahçe camiası, Fenerbahçe futbolcuları olarak. E, her zaman yanlarımız, yanlarında olduğunu, olduğumuzu bilsinler. Bunu söylemek istedim. Tekrar tekrar başları sağ olsun. E, o maça gelince de yani şimdi yaşananlar tabii ki ben ve hiç kimsenin olduğu gibi ben de tasvip etmiyorum. Çünkü yanlış şeyler. Futbolun sadece saha içinde kalmasını ve güzel şekilde kalmasını ve anımsanmasını isteyen ve dileyen biriyim. Ama tabii ki maçtan sonra yapılan açıklamalar, karşılıklı yapılan açıklamalar ve daha sonrasında bugün arkadaşımızın yaptığı açıklama gerçekten beni, ben konuşmayacaktım aslında. Buraya kendim, kendim isteğimle geldim. Ee, konuşmayıp susmaya devam edecektim. Çünkü siz ne söylerseniz söyleyin, ne açıklama yaparsanız yapın. İnsanlar bildiğini veya gördüğünü konuşuyorlar. Ben de bu gördüklerine e, belki bir ses, bir soluk olarak bir şeyler eklemek istiyorum. E, tamamen maç içerisinde olanlar, maçın başlangıcından itibaren tamamen Galatasaray'ın bizi provoke etmesiyle başladı. E, maç öncesi işte alkışlarlar mı, alkışlamazlar mı? Maça geldikten sonra e, soyunma odalarındaki sesler, şarkılar, söylemler. Sonra maç içerisindeki birkaç olan durum, işte ilk yarıda yaşanan bir Hasan Ali program e, pozisyonu var. Ki Hasan Ali A deseniz B der, yani öyle sessiz bir çocuktur, konuşmayan bir çocuktur. Ama gelip onun üstüne oynuyorlar. Daha sonra Drogba ile Ebu'ya geliyor, onu rahatsız etmeye çalışıyor ama ben takım arkadaşımı korumak amaçlı oraya gidiyorum. Volkan Drogba'ya saldırıyor oluyor. Tamamen çarpıtılıyor. Daha sonra devre arası Gökhan'la Burak bir tartışmaya giriyor. Yine ben onları hani odalarına gitmeleri için uyarıyorum. Bu sefer Hasan abi ki aynı ortamlarda da bulunduk. Aynı koşullarda da mücadele ettik. Kalkıp benim gözümün içinde seninle benim yakınlığım kadar girip bana ters ters bakmayı biliyor. Daha sonrasında Şükrü abi, o da beni çok iyi tanır. Ee, geliyor bana sen buraya gelince değişiyorsun diyor. Benim sadece abi boş verin içeri girin dememden kaynaklanan bir durumdan ötürü. Ve sonunda da maç sonu yaşanan e, maçın bitimine beş dakika kalan Sabri'yle olan olay var. E, şu kale arkasına doğru çıkan bir pozisyonda ben rakibimi perdelemek benim hakkım çünkü galibim. Zaman geçirmek zaman benim bana işliyor. E, tamamen sırtımı dönerek e, topun çıkmasına izin verdim. Daha sonrasında arkadan beni itikledi. Ben hani pozisyon gereği bir şey demedim. Topu aldım. Kaleme geçerken ellerini açmış bir şekilde bana bir şeyler söylüyordu. Ben ne diyorsun, ne yapacaksın derken böyle bir e, vücut vücuda temasımız oldu. Daha sonrasında benim boynuma sarıldı. Boynuma sarıldıktan sonra da ben e, şunu söylemek istiyorum. Ben her zaman beni e, Sabri açıklama da yapmış. E, Volkan'ı tanımıyorum bundan sonra diye. Beni tanıyıp tanımaması önemli değil. Beni tanıyan takım arkadaşları çok iyi bilir. İşte Burak olsun, Yani Selçuk olsun. Gerçekten onları tebrik etmek gerek. Çocukların ağzından hiçbir şekilde bir şey çıkmadı. Kaleci Muslera olsun. E, şu an işte Gökhan Zan olsun. Benim ailecek görüştüğüm insanlar bunlar. Ama e, birkaç isim var. İsim de verebilirim. Ebru, Drogba, Riera, işte e, efendime söyleyeyim Melo. Ki Sabri'nin ben tamamen oyuna provoke amaçlı girdiğini düşünüyorum. Yoksa taktik, teknikle alakalı bir şey değil. Yani öyle olduğunu düşünmüyorum. Neticesinde olay yaşandı. Ee, yaşandıktan sonra da işte Volkan'ı tanımıyorum falan filan açıklamalar. Beni tanıması gerçekten hiç önemli. Zaten geçmişimde bir münakaşam olmamıştı. Bundan sonraki hayatımda da olmayacaktır. Ama hem Fatih Hoca, hem Şükrü abi, hem Hasan abi, hem milli takımdaki arkadaşlarım, hem benle daha önceki organizasyonlarda bulunan herkes beni, beni yakın çevrem, beni tanıyan insanlar çok iyi tanır. Ben durduk yere kimseye dalaşmam, durduk yere kimseye hakaret etmem. Herkes bir kıvılcım çıktığı zaman ateşi e, ya büyütür, devam ettirir. Tabii ki yapmak gerekiyor mu? Yapmamak gerekiyor ama o saha içindeki durumunuzdan ötürü. Çünkü biz bu, bu e, maç için çok önem veriyorduk. Maça çok önem veriyorduk. Maç bizim için e, koskoca bir sezonun e, Fenerbahçe taraftarını mutlu edebileceğimiz tek maçtı. E, bu maça nasıl şekilde hazırlandığımızı bir futbolcular çok iyi biliyoruz. Hocamız çok iyi biliyoruz. O samandıra altındaki herkes çok iyi biliyor. Biz burada yenilsek çimcisi, futbolcusu, yemekhanedeki, işte burada statta çalışan herkes etkilenecekti. Biz bunu bilerek çıktık ama onların tam tersine bizle e, oynamak, bizle yani dalga geçmek, onlar bize dalga geçemez ama bizle dalga geçmek. İşte bütün her şeyi yapıp bizim burada ceza alarak, belki Şampiyonlar Ligi'ne gitmemizi engelleyerek, işte e, ya birçok nedenleri var. Bunları biz maç başında da biliyorduk, maçtan önce de biliyorduk. Şimdi de biliyoruz bunların neden böyle kaynaklandığını. E, ne ceza gelir bana bilmiyorum ama ben e, yaptığım hareketlerden dolayı hem Fenerbahçe taraftarından hem futbolu seven, futbolu futbol için e, izleyen, futbolu başka yerlere çekmeyen, futboldan çıkarlar beklemeyen insanlardan özür diliyorum. Ama diğer kesimden özür dilemiyorum. Çünkü e, beni tahrik eden, yolda giderken de herhangi birine bir şey deseniz o sizi o size yani bir karşılık verecektir. E, ben bundan rahatsızlığımı duyduğum için e, dile getirmek istedim e, sizlerin aracılığıyla. Öyle basın toplayıp şov yapmaya da gerek yok. Herhangi bir yerde çıkıp adam gibi anlatsanız herkes sizi anlar. Ben sadece bunları dile getirmeye çalıştım. Tekrar tekrar ben e, hayatını kaybeden kardeşimizin, arkadaşımızın ailesine başsağlığı diliyorum. Ve Fenerbahçe taraftarından bu yaptıklarımdan dolayı Fenerbahçe'yi, futbolu seven, sadece Fenerbahçe taraftarı için söylemiyorum, futbolu seven insanlar için de, futboldan çıkar beklemeyen insanlar için de e, özürüm geçerlidir. Onlardan da özür diliyorum. Ama bunların yaşanması iyi olmadı. E, ama yaşandı bitti. Uzaması da her iki tarafa zarar verecektir. Bu şekilde konuyu özet bir şekilde anlatmak istedim. Teşekkür ederim.